Herkese merhaba. Bugün yanımda Canon'un giriş seviye makineleri var. Aslında video çekmemizin amacı 200D'yi anlatmak ama hepsi önümde, hani hepsinden biraz biraz görmüş olalım diye gösteriyorum. 200D görmüş olduğunuz gibi ufak, tefek, küçücük bir alet. Zaten Canon'un bunu yapma amacı 100D'nin üzerine çıkarma amacı, 100D de çok küçüktü. Canon 200D de çok küçük. İşte 100D ve 200D sadece lensleri farklı ve ön taraflarında, üst taraflarında ve arkalarında ufak tefek değişiklikler var. Bunlardan bahsedeceğim size. Burada 1300D ve burada da 700D var. Özellikle 200D tabii ki küçük ve hafif olması amaçlanarak yapıldı, söylemiş olduğum gibi. O yüzden ucuna da önüne de yani böyle STM gibi veya 50 gibi lensler takarsanız, buradaki 50 gibi, bu 40 milim bu arada pancake olan lens, makineniz oldukça hafif olur ve sokakta veya her yerde çantanıza koyup rahatlıkla gezebileceğiniz bir makine haline gelir. Onun dışında 100D'nin üzerine megapiksel değeri olarak 18 megapiksel 24 oldu. DIGIC 5 işlemci, DIGIC 7 işlemci ile değişti. Bu daha hızlı çekim yapmasına yol açıyor. Daha hızlı çekim derken 4 FPS saniyede 4 kare çekerken artık saniyede 5 kare çekiyor. Otomatik netleme yine var tabii ki, bunu söylemeye gerek duymuyoruz artık. 9 otomatik netleme noktası var. Bir tanesi cross type bu noktaların. Ama hani esas değişiklikler nerede diye sorarsanız, esas değişiklikler makinenin biraz tipi değişmiş, arka tarafı değişmiş. Şöyle arkasını çevirip göstereyim. Bunda artık dönebilir ve dokunmatik bir ekran var 200D'de. Bu da hem bu şekilde hani selfie yapabileceğiniz çekimlerde işinize yarayabilecek, hem de yukarıdan aşağıdan çekim yapabileceğiniz yerlerde sizin işinizi kolaylaştıracak bir şey. Dokunmatiği de oldukça iyi. Telefonlarınızdaki kadar iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani fotoğrafları büyütüp küçültmek ve birbirleri arasında geçmek için de kullanabilirsiniz. 100D'de de vardı ama sanki hassasiyeti biraz daha arttırılmış gibi geldi bana. O yüzden hani 200D'nin ekran anlamında oldukça daha iyi olduğunu söyleyebilirim 100D'ye göre. 700D'de de biliyorsunuz dokunmatik ekran vardı. Dönebilir ekran vardı. Bu dönebilir ekranın biraz açılma şekli de değişmiş. Böyle yandan değil de üstten açılıyor. 200D'de şöyle göstereyim. Bu biraz daha kolaylık gibi geldi bana. Bence daha güzel yapmış bunu Canon. Makinenin üst tarafına baktığımız zaman da üst tarafında da değişiklikler var. Buradaki dial dediğimiz bu yuvarlak artık içe gömülü şekilde, dışarıda değil. On-off tuşu yine sağ tarafta ama burada o yuvarlağın yanındayken burada farklı bir konumlandırma almış durumda. Ve özellikle bağlantı anlamında giriş seviyesinde artık kullanıcıların aradığı en önemli şeylerden bir tanesi bağlantı. Yani nasıl bağlantı? Telefonunuza veya başka bir yere çektiğiniz fotoğrafları anında atabilmenizi sağlayan Wi-Fi özelliği burada var.
Hemen üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. Bu oldukça büyük bir kolaylık. Wi-Fi'nin yanında NFC ve Bluetooth özellikleri de katılmış makineye. Dolayısıyla her şekilde Wi-Fi özelliği bulunan bir aletiniz olsun olmasın 200D ile bağlantı kurabiliyorsunuz. O yüzden 200D başlangıç aşamasındaki kullanıcılar için her şeyi aslında üzerinde bulunduruyor. Nedir bunlar? Megapiksel değeri 24 megapiksel, ISO'su %25.600 arasında gayet iyi değerlerde. 5 FPS saniyede çekiyor. Video anlamında bu arada fotoğrafı geçip videoya baktığımız zaman her şeyden önce mikrofon alıcısı var. Yani mikrofon girişi var. Dolayısıyla vloggerlar veya hani kendini çekip video çekmek isteyenler için oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir video mikrofon bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz makinayla. O yüzden çok çok iyi hale geliyor. Bunun yanında hani dezavantaj olarak sayarsak kulaklık girişi yok makinede. Ama giriş seviye zaten makinelere pek kulaklık girişi koymadıklarını söyleyebilirim. Dolayısıyla hani videoda bir de Full HD'de 60 FPS çekebilme özelliğine sahip. Bu da slow motion yaparken sizin işinizi kolaylaştırabilecek özelliklerden bir tanesi açıkçası. Fotoğraf içinde, video içinde geliştirilmiş 100D'den ve 1300D'den birkaç tık yukarıda olan oldukça iyi bir makine olduğunu söyleyebilirim 200D'nin. Menüsü de değiştirilmiş durumda. Klasik Canon menüsünden biraz daha farklı. Şöyle göstereyim. Biraz daha böyle cep telefonu gibi, Android gibi biraz menülere benzetmişler açıkçası. Gayet güzel olmuş 200D. Değişiklik olarak şöyle de bir değişiklik var. Siyah, beyaz ve gri gibi 3 tane modeli çıkıyor. Hani Türkiye'ye ne kadar gelecekler, ne derece bulunabilir bu tartışılır ama 3 renkte çıkıyor. Dolayısıyla istediğiniz rengi çekip istediğiniz çekimleri yapabilirsiniz. Tabii ki Canon'un bütün lenslerini de üzerine takabildiğinizi söylememe gerek yok herhalde. 200'de buyurun alın kullanın.